Seni almaya geri geleceğim. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel. Hi, my name is, Benim adım. Kemal Kılıçdaroğlu. Bir dakika. Dağıl burayı fark et kardeşim. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. to perfect the beat çuf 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 ısıtıcı ya. Açayım gösterir mi? Gel göstereyim. Kaç yaşındasın? Ya? 84 yaşındasın. Genç kız gibisin ya. Oğlum bir saniye tamam bırak. Ya. Lan bırak. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. hologram görüntü vasıtasıyla bizleri buluşturduğu için yürekten teşekkür ediyorum. Joe Biden. Biden. I'm sorry. Biden. Biden. Who? Who's that? <laughs> Ulan Siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz? Galiba ben Umre'ye gidecektim. Ya dur! Ben keşfetmek isterdim. Yürüyen uçak. I'm a boss ass bitch. Şakir abi, dayı, a diyeceksin. O günler bitti. Şakir. Çikolatalar. Şevitler. <laughs> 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 lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? <laughs> Benim adım bomba soyadım ölüm lan. Kötü, kötü, Laz deriz diyor neler? O çantayı ne öyle eline almıştın? Pazardan patlıcan mı almıştın? Evet. Ne alacak eline? Silah mı al? Yaranı arzularsın diye. İşte yaranı bul. İşte yaranı buldum. Yaran burada. Herkes beni taş yürekli sanıyor. Ne istiyorsun bakayım? Başbakan yalan söylüyor. Kafayı kodum mu oturturum seni. Bana öyle bakma, anlayacaklar. Yolsuzluk da anarsan Allah'tan korkarız her şeyden önce. ne kadar kesim varsa hepsinin sorunlarında a**. Biz akın mı oldun? Evet. Ne olursan ol. Senden bir şey olmaz. Kusura bakma. Tabi everywhere everybody know me. Super <laughs> super fresh with a dope style. Çünkü biz çarpmayız çılmayız. Ne dendir? Çarpmayız çıl çılmayız. Yo Skrill drop it hard. <laughs> küçüğün ne olduğunu biliyorsun Ceren. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en büyük sütü. Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz? Ne konu bakımında? Sen, ben. Sen gelme ulan hayır. Yemeyiz. Biz haram yemeyiz. Ziya. Çarpmayız, silmayız. Ne denir? Çarpmayız, silmayız. Ziya. Yiyin, kudurun, için kudurun. Koşacaksınız, koşacaksınız, risk alarak koşacaksınız bunu böyle bilin. Hey you my nigga. Niggas in my face, damn the ear, My new, my nigga, my nigga. Adını dağlara yazdım yarim bu camla Sen kimsin ya? Görmüşler Türkmenler Cücüğün ne olduğunu biliyorsun herhalde I will find you and I will kill you Sen kimsin ve kimi tehdit ediyorsun? Artık tahammül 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 25 dakika başkan konuşacak. Sen orada bir saat konuşacaksın. Bu millet seni dinlemeye mecbur mu ya? Benim gibi olmayacağım. İnanma. Benim gibi olmayacağım. Adamın biri donmuş. Karısı da kilot. <gülüyor> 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 dört bir yanında bu hizmeti veriyoruz. Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır. Karışırım. Alo. Anneni mi aradın? Ulan. Ben annenin sekreterliğini yapıyorum. Oh! Bir, iki, üç. Geliyor kışlar, kışlar Hem temiz hem de... Bu mal bir harika dostum. <gülüyor> <gülüyor> we will, we will you. Oğlum mal mısın sen ya? Evet. Nerenin malısından sen? kimle görüştüğümüz zaman böyle ikimizin de gözleri parlıyor, sarılıyoruz. Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla Money yapar hep. money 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 11 ile 29'u toplayın 40 yapar Bize milli Hareket <laughs> yapar Bir dakika Bir dakika arkadaşlar Bir dakika İnanın. kollarını ver başka En yüksek sizden o Kardeşlerim kardeşlerim Tayyip dedi senin için Kasasiler'e Develer İstanbul'da en büyük benim Anlamadım belediye mi? Anlamadım Yeteri kadar anlatamadık Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Bu, benim, üstümde, bu estik, estik diyorsun Ya Tazı insinen isas Allah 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 Erdem er Erdem Erd Ne diyor bu? Geçitli şeyat Geçitli şeyat Geçitli şeyat

In complex environments There's only one Hey, how you doing, love? Mama, let me whisper in your ear Yüzüme karşı git diyorsun ama Sanki gözlerin <muching> kapalı Şimdi şurada bir görüntü vereceğim size. Sayın Başbakan sen kimsin? Ve kimi tehdit ediyor? Bizim görevimiz nedir bunu çok iyi biliriz. Gayet iyi biliriz. Çok iyi biliriz. Çok ama çok iyi biliriz. Hazretleri lan. bomba. dolaşıp beni ona sorma. ha. sen verme. Bize milletimiz yeter. Dik dur ya, dik. Taking my time to perfect the beat. Çof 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 çof. Açıl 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 Bırakın gelsin, bırakın gelsin, gelerek. Yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı yolsuzlukların üzerine kime kadar giderse gitsin nereye ulaşırsa ulaşılsın Benim gibi olmay olmay bu mal bir harika <laughs> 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 Bey ve derinliği olmayan sığ eleştirilerdir <laughs> Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden. Sen ne konuşuyorsun lan değişik? Hoca isteyim gel beni al. Tamam. Gel beni al. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Ne lan bu? Gelin lan hele. Alın lan canımızı. <laughs> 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 Sayın Erdoğan Beyefendi. Böyle bir rejimde yaşamaktansa ölmeyi tercih ederim. <laughs> benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskövidim olsa diyor. Anne bana niye aldı diyor. Buna pis burun derler koçum. Pis burunu da yiyeceksiniz. Bir <laughs> de 29'u toplayın. 40 yapar, bir de i̇şte milliyetçi hareket var. Kırk bir <laughs> Yol arkadaşım Binali Bey'e bu anlamlı... Yapma. Sen bana mı baktın, beni mi gördün? Başaramadım, başaramadım. Ey, ey. Şey... Ben bu oyunu bitirmeye ant içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım. Neden veriyorsunuz bana bu ödülü? Ver. Ver. 29'u toplayın. 40 yapar. Wow. Vav. Wow. Altılı yedili. Hadi yavrum bir daha vur. Şükrü abi bırak şakşanı. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin, aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekil. 36 etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu 36 etnik diyorsun? Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Bu gene üfledi mi lan? Necmet Erdima, er, Erda, Erbakan yoktur. Hadi orada. Şu hale bakın ya. Şu hale bakın. Tıpış tıpış sandığa gideceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız. <gülüyor> <gülüyor> Fox'ta izlenir dedik ve Ankara'ya geldik. Ankara'dayız. Onu... Atatürk'ün söylediği gibi yurtta yurtta. Bu yurt da